Selam tatlımlar. İkinci trimester. Bunu söyleyemiyorum. Hamileliğin balayı dönemini konuşacağız bugün sizinle. Bana ilk defa denk gelenler varsa eğer, ben Hanife Akın Çankal. Uzun zamandır YouTube'da içerik üretiyorum. Hamileyim. Doğuma çok az kaldı. İlk trimester videomu çekmiştim. Bu ikincisi olacak inşallah. İlk videomu çekerken ne anlatacağımdan ne bahsedeceğimden biraz emindim, biliyordum. Bu sefer çok fazla doğaçlama oturdum kamera karşısına. Umarım sıkılmazsınız. İkinci trimester dediğimiz ne? Hamileliğin 3. ve 7. ayları gibi düşünebiliriz. Yani 16. ve 26. haftalar arası. Bu döneme genelde balayı dönemi deniliyor. Çünkü hamileliğin en güzel, en rahat dönemi. Neden böyle söyleniyor? Çünkü ilk 3 ayda hamilelik belirtileri çok fazla yaşanabiliyor malumunuz. Birçoğunuz biliyorsunuzdur, birçoğunuz yaşamışsınızdır belki de. Herkes için geçerli değil tabii ki ama birçok kişi ikinci 3 aylık döneme geçtiği zaman böyle bir rahatlıyor. İşte birçoğunun mide bulantısı azalıyor, işte baş dönmesi, halsizliği gidiyor, uyku hali gidiyor. Hem ruhsal olarak hem de beden olarak artık böyle hamile olduğunuzu kabullendiğiniz, keyfini çıkarmaya başladığınız bir döneme giriyorsunuz. Dilerim ki böyle geçiyordur sizin de. Çünkü gerçekten herkesin hamilelik süreci çok çok farklı geçebiliyor. Cinsiyetimizi öğrendik. Eğer tabii şanslıysak, bebeğimiz nazlı değilse, bebeğimizin keyfi yerindeyse cinsiyetimizi öğrendik. En eğlenceli dönem aslında şimdi başlıyor. Ben bahsetmiştim, ilk 3 aylık dönemim çok rahat geçti açıkçası. Ne bir bulantı, ne bir kusma, ne bir mide yanması. Yani herhangi bir şikayetim olmadı. Şöyle yapayım. <laughs> Böyle söylediğim zaman büyükler bana çok kızıyor, herkes öyle söyleme diye. İlk 3 ayı çok rahat geçirdiğim gibi ben aslında ikinci 3 aylık dönemi de çok rahat geçirdim. Ufak tefek sıkıntılar yaşadım mı? Yaşadım ama artık yani bu da hamilenin bir cilvesi, bir nazı olsun. Bu dönemin en güzel yanı bebeğinizin boy boy fotoğrafları, ultrason fotoğrafları oluyor. Eğer şanslıysanız yine böyle çok minnoş, böyle yanaklarını, burnunu, ağzını görebildiğiniz, güzel pozlarını yakalayabildiğiniz fotoğraflara sahip olabiliyorsunuz. Ama tabii ki şanslıysanız. Bizimki mesela genelde işte eli şurada, eli burada, çok düşünceli bir bebek. Genelde o şekilde pozlarımız var ama çok şükür biz gördük. Artık böyle parmakları sayılıyor, işte yüzü, tontiş yanakları falan görünebiliyor, bebeğin minik burnu görülebiliyor, ayağını görebiliyorsunuz. Artık bebeğiniz böyle bebek gibi belirginleşiyor ve eğer siz şanslıysanız muayenede bunları görebiliyorsunuz. Bu dönemin en güzel yanı bence bu. Yine alışveriş için de en rahat dönem bu. Cinsiyeti öğrendik ya, artık rahatız, alışverişe başlayabiliriz. Ve bakın ben son aylarıma gelmiş biri olarak aman Hanife dur çok bir şey alma, aman Hanife dur biraz daha bekle, ay daha erkenden bebeğe alışveriş yapılmaz bilmem ne diyenleri Açıkçası çok dinlemedim. Yine ufak ufak alışverişler yaptım biliyorsunuz ama genelde bebek kıyafetleri aldım. Yani büyük parçaları almadım. Yine büyük parçaları sona bıraktım. Dedim ki sonra alırız, sonra alırız. Kocaman göbeğimle ben eksik tamamlamaya çalışıyorum. Bana kalırsa 6. ay civarı alışveriş için en mükemmel dönem. Yani bu ikinci trimester'ın sonuna doğru alışverişinize başlayabilirsiniz. Bu benim düşüncem. Felaket senaryolarını okumaya hiç gerek yok. Bana da yazıldı. Yüzlerce kez yazıldı. Bir sürü kez anlatıldı. Bu olumsuz şeyleri ağzıma alıp tekrardan tekrardan anlatmak istemiyorum ama Allah büyük arkadaşlar. Veren de Allah, alan da Allah. Ne yaşayacağımızı bir tek O bilir. Kötü şeyleri düşünüp bugünlerinizi kendinizi zehir etmeyin. Zaten duygusal bir dönemdeyiz. Sadece iyiyi duymaya, güzeli duymaya, pozitifi duymaya ihtiyacımız var. Hayır, bu olumsuzluklar da genelde kadınların ağzından çıkıyor. Hani kadın kadını anlaması gerekirken aslında kadın kadını zorluyor bu dönemde. Yapmayın, kötü şeyleri anlatmayın. Ben de anlatmıyorum. Ben ağzıma alıp yani şurada şöyle şöyle olmuştu, bana şöyle yazmışlar demeye bile çekiniyorum. Dinlemeyin çünkü bunları, gerek yok. İlk 3 aylık dönemdeki yaşadığınız zorluklar bitti. Tamam, yani öyle varsayıyorum. O duygusallık da bitti arkadaşlar. Tamam, bir nebze duygusallık devam ediyor ama ilk 3 aylık dönemde biraz daha farklı bir duygusallık oluyor. Yani ben şimdi hamile miyim? Benim içimde bebek mi var? İşte nasıl olacak? Nasıl yapacağım? Endişe, duygusallık, korku hepsi karışık. Hepsi geride kalıyor ve vücudunuz artık alışmaya başlıyor. Artık benimsemeye, artık kabullenmeye başladığınız bir dönemdesiniz. Buraya da ufak ufak notlar almıştım. Hem kendi deneyimlerimi hem de aklıma gelen birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu dönemde doktorunuzu artık seçmiş ve karar vermiş olmanız gerekiyor. Bence doktor konusu çok çok önemli. Evlenip Osmaniye'ye geldikten sonra doğal olarak bir kadın doğum doktoru araştırmaya başlamıştım ve çevremde çok fazla bebekli arkadaşım vardı. Gerek onların deneyimleri, gerek çevreden duyduğum duyumlar sayesinde doktorumu bulmuştum. Genel olarak kontrole gidiyordum aslında. Hamile kaldıktan sonra da aynı doktora devam ettim. Bundan yaklaşık bir sene önce bir dış gebelik geçirmiştim ve o süreçte de benimle o doktorum ilgilenmişti. O zaman onu tanıdığım için hamileliğimde de o doktorumla devam ettim. Ben bırakmayı da düşünmüyorum. O beni <laughs> bırakmazsa eğer doktorumdan çok memnunum. Yani bu dönemde artık doktorunuza karar vermeniz gerekiyor. Ve kesinlikle doktorunuzdan alacağınız enerji, elektrik çok önemli. Ben buna inanıyorum. Doktorum da benim gibi rahat, rahat olmasını seviyorum. Yani insanı gerçekten rahatlatıyor. Bir soru sorduğunuz zaman ya da aradığım zaman telefonla ulaşabiliyorum. WhatsApp'tan yazdığım zaman dönüş yapabiliyor. İstediğim zaman doktoruma ulaşabilmek özellikle benim için çok önemli ve tabii ki olumlu konuşması, pozitif konuşması, güler yüzlü olması çok çok önemli. Onun dışında zaten işinde iyi bir doktor. Yine bu 3 aylık dönemde yapılan bazı testler var. Onlar da çok sık soruluyor. İlki 14. hafta civarında ikili tarama testi yapılıyor.
Ben bu ikili tarama testini yaptırdım. Yani doktorum bana sordu ikili tarama testi yapalım mı, ne istiyorsun diye. Ben de hiçbir bilgim olmadığını söyledim ve size bırakıyorum. Siz ne isterseniz onu yapalım dedim. O da tamam öyleyse ikili tarama testini yapalım dedi ve yaptık. Bunu yaptırıp yaptırmamak tamamen size kalmış bir şey. Yani doktorlar bunu zorunlu kılmıyor. Kendi isteğinizle yaptırıp yaptırmayabilirsiniz. Ondan sonra sanırım dörtlü tarama testi var, üçlü hormon testi var. Yani birçok test var. Ben sadece ikili tarama testini yaptırdım. Testten sonra sonuçlarımı sormayı bile unutmuşum. O kadar ki <laughs> önemsemiyordum açıkçası. Anneler böyle biraz pimpirikli olur ya, aman bir şey çıktı mı, aman bir şey oldu mu? O şekilde düşünmedim. Yapılması gerekiyorsa yapılsın dendim. Bir ay sonra doktoruma sorduğumda ya biz bir test yapmıştık ama üzerinde konuşmadık dedim. Konuşmadıysak bir sıkıntı yoktur dedi o da bana. Onu o şekilde atlattık çok şükür. Dediğim gibi ondan sonraki testleri yaptırmadık. Eğer bu bahsettiğim birkaç test yapıldıktan sonra herhangi bir risk görünürse amniyosenteze yolluyorlar, biliyorsunuzdur belki. Bu da yine tabii ki annenin tercihine kalmış bir şey. Ortalama 20-22. haftalar civarında organ taraması var. Bu çok uzun sürüyor. 40-45 dakika sürüyor. Güzel güzel görüntüler yakalıyorlar. Bizde öyle bir dönem olmadı aslında. Organ taraması biraz böyle kargaşaya geldi. O da şu şekilde oldu. Bir muayenede, eski bir videomda bahsetmiştim zaten. Kaçıranlar için kısa bir özet geçeyim. Göbek kordonunda 3 tane damar varmış ve bizim bir damarımız eksik göründü. Doktorumuz bize 3 damar olması gerekirken 2 damar var ama bu bizim için problem yaratmıyor. Yine de her ihtimale karşı fetal eko istiyorum dedi. Bu şekilde büyüyüp gelişip sağlıklı doğan bebekler de varmış aslında ama ne olur ne olmaz beraberinde farklı bir anomali olmaması için fetal eko, yani kalbinin detaylı incelenmesini istedi. Biz de dışarıdan gelen bir doktora detaylı muayeneye girdik. Yani aslında o organ taraması gibi bir şeymiş ama tabii biz hani organ taraması olarak düşünmedik. Aklımız tamamen fetal ekodaydı. Kalpte bir sıkıntı çıkacak mı çıkmayacak mı onu düşünüyorduk o aralar. Hatta o muayeneye girmeden önce doktor bana muzlu ya da ballı süt içmemi söylemişti. O gün ben muzlu süt içmiştim. Ama bu hazırlardan değil. Hani muzlu sütü blenderdan geçiriyorlar, o şekilde yapıyorlar. Muayene o kadar uzun sürdü ki doktor dedi ki çok hareketli, beni çok zorladı. Muzlu süt içtin mi dedi. Evet içtim dedim. Maşallah çok hareketli dedi. Zaten normalde de hareketli bir bebek. Daha sonra oradan sonuçlarımızı alıp kendi doktorumuza gösterdik. Çok şükür bir şey çıkmadı. Ya bu konuda söylenecek, anlatılacak belki çok fazla şey var üzerinde konuşulacak ama konumuz bu değil. Ben sadece kısaca bir özet geçeyim istedim. Organ taraması bilinciyle gitmedim. Fetal eko diye gittim. Ve o şekilde organ taramasını da yaptık. Bir sıkıntı çıkmadı çok şükür. Onu da hallettik. Gelelim herkesin tartışma konusu şeker taramasına. İnsanlar gayet de ikiye ayrılıyor bu konu yüzünden. Tabii ki herkesin kendi tercihi. Ben herkese saygı duyuyorum. Sizden de saygı duymanızı beklerim. Normalde 24. 27. haftalar civarında yapılıyor şeker taraması.
Ben o ara şehir dışında olduğum için ben biraz daha geç yaptırdım açıkçası. Bunu da yine doktoruma bıraktım. Siz ne diyorsanız o olsun dedim. Doktorum da yaptırmamı istedi. Yaptırdım ki Sağlık Bakanlığı zaten böyle bir şeyi yaptırmamız gerektiğini söylüyormuş. Yani doktorunuza bırakırsanız tabii ki doktorunuz yaptırmak isteyecektir. Ben ki tatlı sevmeyen biriyim. Şekerli, şerbetli hiçbir şeyle aram yoktur. Öyle çok aramam, çok ihtiyaç duymam ama ona rağmen tükettiğim şekeri göz önüne alırsam bu şeker tarama testinde koyulan 50 gram işte şeker mi diyelim artık 50 gramlık glukoz mu diyelim. Çok fazla gelmedi gözüme açıkçası. Zaten tüketiyorum şekeri. Hani hiç tatlıyla aram olmamasına rağmen. O yüzden ben bir sıkıntı yaratacağını düşünmedim. Doktorum da yaptırmak isteyince yaptırdık. Onda da bir sıkıntı çıkmadı Allah'a şükür. Bunların dışında bir de aşı var. Aşı için de sağlık ocağı beni aradı. Hatta ilk aradıklarında ben yine doktoruma sordum. Sağlık ocağı beni tetanoz aşısına çağırıyor, yaptırır mı diye. O da tabii ki mutlaka yaptır dedi. Onda da yine doktoruma güvenerek gözüm kapalı bir şekilde yaptırdım. İki doz şeklinde yapıldı. Bir tanesi vurulduktan bir ay sonra yaklaşık ikinci dozuna vurulmam gerekiyordu. Daha o zaman da yine şehir dışındaydım, köydeydim. İkinci dozu ben köyde vuruldum. Sezaryen olmak durumunda kalırsam eğer kullanılan bu ameliyat malzemelerinin oluşturabileceği sıkıntılara karşı tetanoz aşısı vuruluyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Araştırmadım açıkçası. Bebeğin hareketleri çok fazla soruluyor. Ortalama zaten 20. haftadan sonra hissedebiliyorsunuz. Yani 22. haftadan sonra artık çok net hissetmeye başlıyorsunuz. Eğer ki ikinci gebelikse çok daha erken hissedilebiliyor. Ben böyle 18-20 haftaları arasında ufak tefek böyle bir guruldama mı desem, böyle bir kelebeklenme mi desem bir şeyler hissediyordum ama yok ya diyordum, bu hani bağırsak hareketidir. Ne bileyim bebek büyüyor, organlar yer değiştiriyor. Onu hissediyorumdur diyordum. Ve 21. haftada ortalama 20-21. haftada ben çok net bir şekilde tekmeleri hissetmeye başladım. Ve hissetmeye başladıktan sonra bir daha hiç durmadı. Bazen öyle günler oluyor ki sabah ezanına kadar gece çok hareketleniyor, tekmeliyor ve büyüdükçe tekmeler can acıtmaya başlıyor. Yani öyle dayanılmayacak bir acı değil ama yatarken bir anda ay, oy falan gibi sesler çıkartıyorum istemsizce. Refleks olarak o kadar güçleniyor çünkü. Ama çok güzel bir duygu. Gerçekten bazen böyle hareket etmeyince ay neden hareket etmiyor acaba, uyudu mu, ne oldu? O kadar alışıyorsunuz ki sürekli hissetmek istiyorsunuz. Rabbim dileyen herkese yaşatsın bu duyguyu. Endişelenen anneler görüyorum. Hareketleri yavaşladığı zaman hiç endişelenmeyin. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte tatlı mesela, muzlu süt olabilir, tatlı olabilir. Bir şeyler atıştırdıktan sonra sessiz bir odaya geçip mümkünse sol tarafınıza doğru uzanıp Bir yarım saat bekleyin, eminim ki hissedeceksinizdir. Hareketlerine alıştıktan sonra böyle hareketlerinde en ufak bir azalma olduğu zaman, en ufak bir sessizlik olduğu zaman bu sefer insan tedirgin olmaya başlıyor. Aa, neden durdu acaba? Bu saatlerde hareketli olurdu, neden şimdi değil? Bizim oğluş geceleri çok hareketleniyor mesela. Gündüzleri uyanıkken ben sürekli ayaktayım. Yani evde de olsam sürekli evin içinde bir sağa bir sola oturmuyorum. Şey yapmıyorum. Ayakta olduğum sürece ya da dışarıda olduğum sürece bebek çok sessiz, çok hareketsiz. Çünkü bizim gün içindeki hareketlerimiz, sallantılarımız bebeğe beşik gibi geliyor. Ve o sallantıda genelde uyuyorlar. Akşam olup bir köşeye çekilip şöyle yattığımız zaman ya da uyuyacağımız zaman neden durdun der gibi bir anda hareketlenmeye başlıyorlar. Artık uyanıyorlar uykularından. Yani eğer siz çok hareketli bir gündeyseniz büyük ihtimalle bebeğiniz uyuyordur mışıl mışıl. Bu arada sola ya da sağa yatmak demişken ilk böyle 4. ay gibi biraz sağa sola yatmakta ben zorlandım açıkçası. Yüzüstü uyumayı çok severim. Bebeğim beni uyandırana kadar, böyle karnımı tekmeleyip rahat bırak beni diyene kadar ben yüzüstü uyudum arkadaşlar. Ve şu anda çok özlüyorum yüzüstü yatmayı. Sağ ya da sola yatmanın da zaten bilimsel bir açıklaması var. Bu omuriliğimizin oradan geçen bir damar. Tam olarak bilimsel anlatamayacağım tabii ki. Omuriliğimizin oradan geçen bir damar var ve sırt üstü yattığımız zaman karındaki bebeğin ağırlığı o damarı sıkıştırıyor. Damar sıkıştığı zaman da kan akışı yavaşlıyor ve annenin tansiyonunu oynatabiliyor bu durum. Yani aslında sizin rahatınız için, sizin sağlığınız için sağ ya da sola yatmanız daha mantıklı. Hem de bu şekilde yattığınız zaman daha hızlı kan pompalanabiliyor vücuda. Kan akışı hızlanıyor. İlk zamanlarda ben biraz zorlandım sağa sola yatmakta. Çünkü şuramda tam boşluğumun üstündeki göğüs kafesimde acı hissediyordum. Yani bu öyle bir acı ki uykumdan uyanıyordum. Şu şekilde yatmışım. Artık buram acımış, uyuşmuş. Uykumdan uyanıyordum. Bu 2 ay kadar falan sürdü açıkçası. Yani sürekli uyandım. Bir sağa döndüm, bir sola döndüm. Bir sağa döndüm, bir sola. Çok şükür şimdi hafifledi. Eğer ki yemekten hemen sonra yatarsam yatağa, çok geç bir saatte yemek yemişsem yine tabii ki buramda rahatsızlık oluyor, olmuyor değil. Ama böyle 4. 5. ayda buramdaki acı biraz fazlaydı. Yatarken zorlanıyordum dediğim gibi. Şimdi zaten sırt üstü yatmam artık hiç mümkün değil. Sırt üstü yattığım zaman bir tuhaf oluyorum. Ellerim ayaklarım karıncalanıyor. Yani uyku düzenim ister istemez bu 3 aylık dönemde birazcık etkilendi. Ay ben hamileyim, hiç iş yapmayayım, işte biraz dinleneyim, bugün yatarak geçireyim dediğim günün akşamı vücudum yorulmadığı için bu sefer uykum gelmedi. Sabaha kadar oturdum. Sabah yattım, öğlene kadar uyudum. Uyku düzeni bu 3 aylık dönemde biraz bozuldu. Ben gezmeye gittim, İstanbul'a gittim, Giresun'a gittim biliyorsunuz. Tabii ki benim dışarıda olmam da benim uyku düzenimi biraz etkiledi. Onun dışında sıcaklar beni çok zorladı.
Ay, bunu tüm videolarımda belki söylüyorumdur. <laughs> Osmaniye'nin sıcakları beni gerçekten zorladı. İnsanlar sıcak diyor, ben onların 2 katı 3 katı sıcaklık hissediyordum. Eminim yani bundan. Neyse, en azından bir ay kadarını ben şehir dışında geçirerek kurtardım. Şimdi de yavaş yavaş artık havalar düzelmeye başladı. En azından geceleri serin oluyor. Yani böyle karnım burnumda o sıcakları çekseydim eminim çok daha zorlanacaktım. İlk 3 aylık dönem bittikten sonra folik asit kesildi. Bu arada kullandım mı kullanmadım mı folik asit konusunda zaten ilk videoda bahsetmiştim. Ben çok uzun bir süre folik asit kullandım. İlk 3 aylık dönem bittikten sonra doktorum onu kesti. Bana bir demir ilacı bir de omega verdi. Bu ikisini de hala kullanıyorum. Doğuma kadar da kullanacağım. Demir ilacını sabah aç karnına içiyorum. Verdiği omega'da içinde bir sürü şey olan, yani D vitamini, folik asit, işte demir bilmem ne, içerisinde her şey olan bir ilaç. Onu da gece yatmadan önce içiyorum. Öyle bir düzen kurdum kendime ve doğuma kadar içmeye devam edeceğim. Gelelim yemek yemek iştah konusuna. Bu 3 aylık dönemde mide bulantısı gibi ciddi sorunlar yaşamadığım için iştahım gayet açıktı. Her şeyi yemeye devam ettim. Zaten ben yememden de kesen bir insan değilim. Ondan da bahsetmiştim. Canımın istediği her şeyi yedim. Ama bazı şeylerden uzaklaştım. Bu da tiksindiğimden ya da midemin bulantısından değil ama canım istemedi ve dedim ki yok, yemeyeceğim. Mesela beyaz soğanın kokusu beni böyle biraz tiksindirmiş gibiydi. Yani yemek yaparken o kokuyu almak istemiyordum. Koku hassasiyetim vardı ilk 3 aylık dönemde bahsetmiştim. Soğandan biraz uzak durdum. Hem midemi rahatsız etmemesi için hem de kokusu için. Belli bir dönem tavuk yemedim. Yine o da canım istemediğinden. Hani tiksinmedim aslında. Böyle tavuklu makarna salatası olsa önümde yiyordum ama işte ızgara, kanat vesaire yemedim ya da direkt tavuk yemeği yemedim. Ama işte makarnanın içinde tavuk vardır bilmem nedir. O tarzda yedim. İyi, bunun içinde tavuk var ben yemem demedim. Başka uzaklaştım. Et yine aynı şekilde. Biz evde çok fazla et tüketiyorduk. Yani evde tüketmesek bile dışarı çıktığımızda işte malum Osmaniye'de yaşıyoruz. Kebaptır, ciğerdir, odur budur. Etten biraz uzaklaştım. Tiksinmemek için abartmadım aslında. Yani bir gün ben köfte yediysem ertesi gün yemeğe çıkıldığı zaman et yemeği söylemedim. Başka bir şeyler söyledim. Biraz böyle ara verdim, azalttım eti aslında. Balık yemeye çalıştım ağırlıkla. İştah konusunda çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi şöyle söyleyebilirim, salçalı şeyleri çok istedi canım. Şu geldi aklıma. Geçenlerde bir videomda bulgur pilavıyla taze fasulye yapmıştım. Yani şöyle konserve domatesler var ya, onlardan açtım. Domatesin yarısını fasulyeye koydum. Kalan yarısını da neredeyse pilava koydum. Bir altına şöyle bir şeyler yazmıştı. Bir yemekte Bir konserveyi bitirdin mi? Bir kavanozu bitirdin mi? Vay halinize yazmış. Yani şu 3 aylık dönemde ki hala öyle. Domates benim ince çizgimde arkadaşlar. Salçalı domatesli şeyleri çok abarttım. Çok sevdim. Yani yeri geldi salçayı ekmeğe sürüp de yedim. Çok canım istedi çünkü ne yapabilirim? Hala da öyleyim. Yemekleri bol domatesli, bol salçalı yapıyorum ama canım istiyor. Bir dönem sürekli bol salçalı domatesli makarnayla geçirdim. Yani yumurtayı kıracağım zaman bile salçayı yağda yakıyordum, üzerine yumurta kırıyordum. Öyle salçayla domatesli bir ufak bir aşkımız oldu yani bu dönemde. Onun dışında yemek konusunda, iştah konusunda aklıma gelen şu anda bir şey yok. Kilo konusu çok soruluyor. İlk 3 aylık dönemde 7 kilo aldığımı söylemiştim. Herhalde 7 kiloydu yanlış hatırlamıyorsam. Yine ona biri de şöyle yazmıştı. Şimdi o tepkiyi burada veremeyeceğim ama ayıp bir kelime. <laughs> Ondan sonra işte az diye doğuramazsın. O kadar kilo bilmem ne, cart curt bir şeyler, moral bozucu şeyler yazmıştı. Bir o kadar daha ikinci 3 aylık dönemde aldım. Hatta belki daha fazla almışımdır. Kilo takıntım yok. Yeter ki bebeğim sağlıklı olsun. Yememden kısmadım. Belki benim için sağlıksızdır. Bakın beslenmem asla sağlıklı diye söylemiyorum. Sağlıksız beslendiğimde oluyor. Ama kilo takıntım yok. Doktorum kızmadığı sürece, hatta bir ara bana dedi ki Hanife yavaşla. Bak insülin direnci, hani bu dönem sıkıntılı olabilir. Kendi tansiyonun, kendi şekerinin için biraz yavaşla, çok hızlı gidiyorsun dedi. Bir o kadar daha kilo aldım ben arkadaşlar. Çok kilo aldım. Yani benim göbeğim de erken çıktı biliyorsunuz. Kilom da hızlı yükseldi. Net olarak şu anda bilmiyorum. Bakıp da söylemeyeceğim. Ama herkesin bünyesi farklı. En yakın arkadaşım biliyorsunuz aramızda bir ay var sadece. Yani benim böyle kocaman göbeğim varken onun hiç yoktu. Gerçekten bünye meselesi. Yani göbeğiniz erken çıkmış olabilir, çıkmamış olabilir. Hiç üzülmeyin. Yeter ki sağlık olsun. Yavaş yavaş 3. trimestere giderken iştah konusunda şunu yaşadım. Böyle sürekli ben salçalı işte yemekler yiyince bebek büyüdükçe buraya baskı yapıyor ve hemen yemek yiyip şöyle uzanmaya kalktığınızda <laughs> affedersiniz geri çıkacak gibi oluyor. Yani reflü. Çünkü salça zaten reflüye iyi gelen bir şey değil. Hafif hafif böyle reflü belirtileri gibi belirtiler yaşamaya başladım ama çok aşırı derecede rahatsız edici durumlar değildi. Yani yemek yedikten sonra hemen uzanmak istediğimde uzanamıyordum. Çünkü bebek buradan baskı yaptığı için yediklerim geri gelecek gibi oluyordu. O yüzden belli bir süre işte yürüyüp hareket etmek her zaman iyi geliyordu. Instagram'dan sormak istediğiniz soru var mı diye sormuştum. Şimdi çok kısa sorulara göz gezdireceğim. Aslında burada sorulan soruların birçoğu İlk videomda var. Birçoğunu cevaplamışım. Orada cevapladıklarımı atlayacağım o yüzden. Yani onu izlemeyenler varsa onu izlerseniz bu video daha fazla uzamasın çünkü. Birkaçına bakalım birlikte. Tetanoz aşısından sonra bebeğin hareketlerinde azalma ya da kanama falan oldu mu? Halk arasında böyle bir durum var. Yani böyle bir inanç var sanırım. Tetanoz aşısından sonra bebek hareketlerinde azalma olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum, araştırmadım. Ama böyle bir şey yaşamadım. Kanama oldu mu gibi sorular var. Kanama da yaşamadım çok şükür. Kasık bölgelerinde ağrı oldu mu? Herhangi bir ağrım, sancım çok şiddetli bir derecede olmadı. Ufak ufak şeyler oluyor. Dayanılmayacak değil ya da beni yataklara düşürecek kadar olmuyor çok şükür. Umarım sizin de böyle geçer. Ve lütfen maşallah deyin. Ben şimdi böyle söylüyorum. Ay ben işte ikinci çocuğu da yaparım, üçüncü çocuğu da yaparım bilmem ne. Ama tabii ki bir annenin her hamileliği bile aynı geçmiyor maalesef. İkinci ya da üçüncü, dördüncü, beşinci neyse artık bu şekilde yaşamak nasip olur. Gerçekten sürekli dualarımdasınız. Ama siz de bir maşallah deyin lütfen. <laughs> Sonra annemler bana kızıyor. Belim çok ağrıdı mı? Evet, ilk 3 ay ciddi belim ağrıdı. Yani 15 dakika ayakta dursam mutfağa gidiyorum ya, kahve yapacağım. Geliyorum oturup kahvemi içeceğim, ayakta durdum diye belim ağrıyor, rahatsız oluyorum. Bel ağrısı yaşadım ilk 3 ay. Bunu söylemiştim ilk videomda. İsim soruluyor. İsim konusu hala bizim için muamma. Çok fazla anlaşamadık Oğuz'la. Bakalım ne yapacağız. Ellerin ayakların pofidik pofidik değil mi? Özellikle akşamları. Aslında çok fazla şişkinliğim olmadı. Ödemim yok diye düşünüyorum. Bu da büyük ihtimalle çok fazla su içtiğimden dolayı. Yani o sizin gördüğünüz şişkinlik, şişkinlik değil arkadaşlar. Ya da ödem değil benim vücudumdaki. Bildiğiniz kilo. Yani o bacaklarımın tontişliği kilo. Ödem değil. <laughs> Herhangi bir şişme olmadı. Hatta bir arkadaş yüzüklerin oluyor mu diye sormuş. Hala oluyor yüzüklerim. Sıkıntı yok. Çok kilo aldım arkadaşlar. Gerçekten kilo aldım. Siz görmüyorsunuz. Umuyorum ki doğumdan sonra da ödem olmaz. Çünkü olabiliyor biliyorsunuz. Gerçekten miden hiç bulanmadı mı, hiç yanmadım. Ben de böyle hamilelik istiyorum. Amin. İnşallah. Bunları anlatırken biraz tedirgin oluyorum. Biz niye böyle bir millet olduk bilmiyorum ki. İştahsızlık oldu mu? Hayır, olmadı. Artık yeni yeni bende iştahsızlık oluyor ama o 3. trimester şeyi konuşması. Onu inşallah çekeriz. <laughs> Oraya hiç girmiyorum. Hurma ye demişler. Hurma zaten çok severim. Doktor eğer bebeğin sağlıklı olmasıyla ilgili şüphe var, amniyosentez sıvısı almalıyız deseydi demiş. Gerisini okuyamıyorum. Herhalde ne yapardın demek istiyordu. Sanırım amniyosentez sıvısı aldırmazdım. Girmezdim yani. Gerek duymazdım. Bilmiyorum. Halsizlik, bulantı, sancıların oldum demiş. Bu arada hiçbir belirtim yok derken hani öyle mide bulantısı, baş dönmesi vesaire dedim ama halsizlik oldu. Öyle ben sürekli o dipçik gibiyim falan modunda gezmedim yani. Halsizlik oldu. Özellikle sıcaklara bağlı halsizlik çok oldu.
Sabah kalkıyordum. Bir de erken uyanmaya başladım ben. Sanırım oğluş erken uyanayım diye beni alıştırıyor. Siz uyu diyorsunuz ama uyuyamıyorum <laughs> erkenden. Ayaktayım. Kahvaltımı yapıyorum. Üzerine gidip bir de öğle uykusu uyuyordum. Yani bu 3 aylık dönemde. İyi geliyordu bana gerçekten. Klimayı da açıyordum serin serin, iyi geliyordu. Yani bu da bir halsizliktir aslında. Normalde ben fıtı fıtı evin içinde gezerken belli bir dönem böyle aman yatayım ya. Ne iş yapacağım zaten hamileyim, yatayım. Bebek doğunca zaten çok yorulacağım, biraz daha yatayım modundaydım açıkçası. Hangi aydan itibaren kilo alım başladı ve kaç kilo aldım? Net olarak kaç kilo aldım bilmiyorum. Çok kilo aldım. Ve ikinci ayımdan itibaren çok hızlı bir şekilde kilo aldım. Bu tabii ki benim beslenmeme de bağlı. Vücuduma da bağlı. Çatlakların hangi ayda oluştu? Bu arada o konuya değineyim. İlk videoda göstermiştim hangi kremleri kullandığımı, ne yaptığımı. Dediğim gibi doğuma az bir süre kaldı. Hala bir çatlağım yok çok şükür. Bu kadar kilo almama rağmen. Olmayacak diye bir şey yok yani doğumdan sonra kilo verirken de oluşabiliyor çatlaklar. Ama şu an için yok. O konuda mutluyum. Mide ekşimesi, mide yanması bunlar da olmadı. Daha bu dönemde bakacağız yani olacak mı olmayacak mı? Hamilelikle alakalı ne gibi belirtiler gördüm, kaç gün geciktin gibi sorular da sorulmuş. Bunlar da yine ilk videoda. Bu kadar. Çok fazla burada oturduk, sıkıştık. Artık bizim de kalkıp yürümemiz lazım. Benim çok az bir zamanım kaldı. Yani şu saatten sonra artık ne olacağı belli olmaz. Belki 3. trimester videosunu çekemeden doğum yaparım. Hiç belli olmaz. Artık her şey Allah'ın takdirine kalmış bir şey. O yüzden sizden bolca dua istiyorum. Benim için, oğluşumuz için, sağlıkla doğumu atlatabilmemiz için, her şeyin yolunda gitmesi için sizlerden dua bekliyorum. Ve ben de sizlere hep dua ediyorum. Doğum esnasında yapılan dualar kabul olurmuş. Halk arasında öyle söyleniyor. İnşallah doğum yaparken ben de yine sizlere dua edeceğim. Rabbim isteyen herkese bu duyguları yaşamayı nasip etsin. Umuyorum ki çok rahat bir hamilelik geçirirsiniz. Zor da geçiriyor olsanız keyfini çıkarmaya bakın. Mucizevi bir şey olduğunu düşünün ve bazı insanlar belki de bu duyguları yaşamak için nelerden vazgeçerdi, onu düşünün. O anın tadını çıkarmaya bakın. Kimseyi dinlemeyin. Mutlu olun, sağlıklı olun ve inşallah sağ salim evlatlarınızla kavuşun. Çok konuştum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Dualarınızda beni unutmayın. Bay bay.